Dostlar, herkese selam. 0 kilometre otomobil kampanyalarında, daha doğrusu 0 kilometre araç kampanyalarında bugün Kia'nın açıkladığı Ağustos 2024 0 kilometre kampanyasından söz edeceğim. Güney Koreli marka son aylarda kampanya yapan markalar arasında yer alıyor. Ağustos kampanyasında da bazı seçenek açıklamışlar. Belki ilgisini çeken olur diye anlatmak istedim. Şöyle SUV tutkunlarına özel fırsatlar demişler. Mesela Kia Stonic modeli çok sorulan araçlardan bir tanesi. Bu modelde 70.000 TL'ye varan kampanya desteği yapmışlar. Ayrıca 150.000 TL'ye 12 ay %0 faiz fırsatı da demişler. Hani 0 kilometre ambalajı üzerinde şehirde rahat rahat kullanacağınız bir otomobil bakınıyorsanız Kia Stonic hem bir miktar indirim hem de 0 faiz kampanyasıyla dikkat çekiyor. Markanın elektrikli araçlarından bir tanesi olan Niro EV'de 250.000 TL'ye 12 ay %0 faiz fırsatı da sunuyoruz demişler. En çok merak edilen modellerden bir tanesi olan Kia Sportage'da 250.000 TL'ye 12 ay %2,49 faiz fırsatı sunuluyormuş. Sportage'ın plug-in hibrit, yani şarj edilebilen hibrit versiyonunda 250.000 TL'ye varan kampanya desteği, tüzel müşteriler için 300.000 TL'ye 12 ay %0 faiz avantajı demişler. Sportage hibrit modelinde ise 70.000 TL'ye varan kampanya desteği ve 250.000 TL'ye 12 ay %2,49 faiz fırsatı açıklaması yapmışlar. Biliyorsunuz bu markanın dikkat çeken modellerinden bir tanesi Xceed. Farklı tasarımıyla yollarda iyi görünen araçlardan bir tanesi. 150.000 TL'ye 12 ay 0 faiz fırsatıyla Ağustos ayında satışa sunuluyormuş. Kia'nın diğer modellerinde ise C segmentinde yer alan Cerato modelinde 90.000 TL kampanya desteği, 150.000 TL krediye 12 ay %0,99 kredi kampanyası yapmışlar. Ceed Station Wagon ve Ceed Hatchback modellerinde ise 150.000 TL krediye 12 ay %0,99 faiz fırsatı açıklamasını yapmışlar. Bu Kia'nın söylediğim kampanya bilgileri bana marka yönetimi tarafından basın bülteni olarak gönderildi. Bu basın bülteninde yapılan resmi kampanya açıklamalarını sizlerle paylaştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.